Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra söz vermiş olduğum seriyi başlatacağım. Hangi serimi? Tabii ki de sizin yapmış olduğunuz serilere tepki veriyorum serisi. Birçok arkadaş bu seriyi dört gözle bekliyordu ama bir türlü çekmek nasip olmadı. Meğersem bugüneymiş. Neyse, lafı çok fazla uzatmadan hemen serimize geçelim ama ondan önce sesi kısmamız lazım. Ne kadar kısmam gerektiğini bilmiyorum. Discord'da hiçbir videonun sesini ne kadar kıstığımı bilmiyorum. Neyse, sorgulamayın beni. Bir dakika, çok kısık oldu. Tamam, bu iyi. G-Man'le bizimkiler fight atıyordu. Lan oğlum, bizimki nasıl sarı ışın atabiliyor? Lan! Aha! Oğlum Titan TV Man ne zamandan... Aaaa! Kulağım! Aa! Ama güzeldi, beğendim. Ama şu seride çok fena kafama takılan bir şey oldu. Bizim Titan TV Man ne zamandan beri kalkan şey yapabiliyor? Aslında Titanların böyle kalkan özelliği olsa bence çok avantajlı olabilirlerdi ama DaFuq bir türlü onları getirmedi. Özellikle Titan Speakerman'e ya. Ya o adama bari bir upgrade getir la. Adam ikide bir parazitleniyor ya. Üzüldüm ona. Kendisine çok severim ama sürekli parazitlenmesinden bıktım be aga ya. Aga be. Bu arada serinize 10 üzerinden puan da vereceğim bu arada ve bu seriyi beğendim gibi aslında. 10 üzerinden 7. O yüzden gelelim şimdi bir sonraki serimize geçelim. Bu seferki serimiz, hatta ismi de var, Skibidi Microwave Universe 4. Part 2'siymiş bir de. Oo, bu de bunun part 1'i var. Ve yapan arkadaşsa galiba ya CFM'den yaptı ki yüksek ihtimal CFM'den yapmış. Ben bir türlü CFM'i çözemedim, çaktırmayın. Aslında birazcık olsa da çözdüm ama yapamadığım bir kısım var. O kısmı burada anlatmayayım çünkü sadece CFM kullanan arkadaşın anlayacağı bir şey. Ve ben bunu Türkçe'ye dökemem yani, çok uzun sürer. Neyse, videomuza başlayalım. Helikopter geliyor. Bu arada helikopter animasyonu güzel olmuş. Beğendim. Aha. Lan bari kapı açılsaydı. Neden kol... Lan! Şaplak attı. İlginç. Lan! E diğerleri ne olacak? Diğerleri bakıyor. Lan! Oo! G-Man amca. Lan! Lan helikopter kaç para? Senin bir fikrin var. He? Lan! Yoksa... Bu kim lan? He. Ama küçükmüş lan. Microwave Titan. Ne yapacak acaba? Aga be, güzeldi ama. Ufak tefek hatalar vardı. Mesela kapının açılmaması veya şu skibidi tuvaletlerin tam bizim G-Man geldiği sırada durması falan olsun. Ama bu tarz hatalar olabilir çünkü biz DaFuq Boom değiliz arkadaşım yani. Şimdi DaFuq Boom kadar profesyonel bir renderci değiliz yani, animatör değiliz. Böyle şeyin olması gayet normal. Benim serimde mesela şu anki arkadaşın yapmış olduğu seri kadar iyi değil mesela. Ama zamanla hepimize inanıyorum ki profesyonelleşeceğiz yani, yavaş da olsa. DaFuq kadar olur muyuz bilmem ama. Ama bir yandan düşünüyorum, DaFuq bu noktalara kadar nasıl geldi ya? Adam nasıl bu kadar uzmanlaştıysa. Gerçi adam ta 2013 zamanlarından kalma animasyonlar yapıyor yani. Bence bu kadar profesyonelleşmesi gayet normal. Neyse, DaFuq'u sorgulamayalım. Ben bu seriyi beğendim. Bu yüzden 10 üzerinden 6.5 veriyorum. Ama 3'te bir animasyona göre bence 7'yi hak ediyor. Ve şimdi geldik çok ilginç bir animasyona.
Neden ilginç diyorum? Çünkü bu arkadaşımız bizim şu CPM animasyonlarının hem Prisma 3'te denilen bir programda yapıyor hem de Minecraft karakterleriyle yapıyor. Evet, sizlere de ilginç geldi biliyorum. Ama biraz özgünlük katmak bence çok güzel oluyor. Neyse, lafı çok uzatmayalım ve serimize başlayalım. Bang! Aha! Dostum bir skibidi tuvalet. Lan onun sifonu nasıl çekildi? G-Man nereden geldi? Ne oluyor? Bura nere la? Kim parazitlendi? Ne oluyor oğlum? Lan G-Man nereye geldi? Bura nere? Ne oluyor lan? Karakter ne oluyor lan diye uyandı resmen. Kalk kalk, sabah oldu, kalk. Ne yapıyor ya? Dua mı ediyor? Oğlum Astro tuvalette dalga geçiyorlar. Kaçtı lan. Aha. Oğlum tam savaşacak. Tam bir şey olacak, sıradaki bölüme geçiyor ya. Bu kim la? Şu an ne oldu hakkında bir fikrim yok. İlginç. Oğlum G-Man ne ara geldi? Bu kim? Astro tuvalet mi lan bu? Keltoş Astro ha? Wow. Lan Keltoş Astro ile kim savaşıyor? Görüntü gitti. Bir dakika, başından beri biz izliyor muyduk? Niye atlıyoruz lan ben? Ne oluyor? <laughs> Titan kameraman geldi. Bitti mi la? Aga be. Olup bir taneden hiçbir şey anlamadım. Background yani arka plan da fazla yoktu. Mesela sürekli sabit bir yerde geçmiyordu. Her dakika farklı farklı yerlere geçiyordu. Yani daha çok böyle animasyon değil de yani nasıl diyeyim. Animasyonu tanıtma amaçlı veya karakterleri tanıtma amaçlı yapılan test videoları var ya, onun gibi olmuş. Ama dürüst olmak gerekirse bazı yerlerini pek beğenmedim. Buna da 6 falan veriyorum. Şimdi geldik ilginç bir seriye. Skibidi Glitch Sezon 1 yani Glitch Skibidi mi lan? Nasıl lan, yoksa Glitch Tale'dan mı esinlenilmiş? Neyse başlayalım. Biz bir robot muyuz la? Oo, oynadığım bir oyun hatırlattı bana. Half-Life değil bu arada, başka bir oyun. E adam şuradan gelecek ama. <laughs> Selamünaleyküm. Ne bakıyorsun? Kalbi kırıldı galiba.
Biz şu an kimi bekliyoruz? Ana! Dişlerini Sensodyne'le yıkamış. Bir dakika lan, fırçalamış. Yıkamış ne? Baksana dişleri benimkinden iyi parlıyor. Yalnız adam nokta nokta yoluna gitti yani, öyle söyleyeyim. <laughs> Animasyonlar bu arada bayağı iyi olmuş. O son kısmı biraz yavaş olmuş ama olsun. Biz şu an niye bakışıyoruz? Neden böyle bir ses geliyor acaba hocam? Biraz ileri saracağım bu arada. Animasyonlar çok... Lan. Oğlum bunların dişleri niye bu kadar parlıyor? Ama bunlar Sensodyne tuvalet mi lan? Dişlerini çok iyi fırçalayan tuvaletler tarafından mı? Ana! Vuruldu la! Aha! Nereye kaçıyorsunuz oğlum? Kim geldi? Wow! Lan bari uçma efekti koysaydım be. Lan! Attığı roket patlamaktansa yandı. He? İlginç. Az önce Holy Tuvalet'in sesi mi geldi? Selam. Oğlum bunlar ne ara geldi? Aha! Wow! Bak bu animasyonu sevdim mesela. Selam. Aha. Alpha TV Man. Bu kim la? Yakışıklı TV Man. Ne tutuyor lan o elinde? Bilgisayar tutuyor galiba. İlginç. Ben niye bu kadar ilginç diyorum bilmiyorum. Siz beni <laughs> sorgulamayın. Biz buradayız hocam. Aha. Salam dünyalar. Ana o kim lan? Lan! Lan ben miyim o? Wow! Ana Gordon Freeman tuvalet. Çok merak ettim, ne atacağım acaba? Wow! Öyle kaçarsın işte. Patatesin gücü. Merhaba. Aha. Oo, upgrade alacak galiba.
Şu eleman Detayner tuvalet mi? Pardon. Juggernaut mi lan? Juggernaut'e çok benziyor. Merhaba Titan Funman. Öncelikle şunu söyleyeyim, seride kendimi gördüğüm için gerçekten çok mutlu oldum. Ve ikinci olarak da animasyonlar çok güzeldi ama bazı ses efektleri eksikliği vardı. Bu yüzden bu seriye puanım 7.50 veya nasıl diyeyim yani 8'e yakın bir puan. Ama tam 8 değil ya da tam 8 mi versek? Hadi tam 8 olsun lan, 8 veriyorum. Seri gerçekten hoşuma gitti bu arada. Yani CFM'i az da olsa fazla da olsa en azından kavramış birisi yapmış. Bir dakika lan, bu seriyi kim yaptı lan? Lan! Emin Emni mi? Dostum Emin Emni bu işi yapıyor be ya. Neyse gelin şimdi sıradaki animasyonumuza. Fuck. Lan niye başlamadı? Heh. Aha. Bir dakika. Astro tuvaleti öldürmeye çalışıyor. Oo. Yoksa bu şey mi lan? 73 müydü 72 miydi? Lan G-Man öldü. Bir dakika, korunu çaldı. Gitti. Bu kim? G-Man öldü. Wow. G-Man'in galiba korunu çaldı. Ne kadar kötü bir Astro tuvalet. Neden onu korunu çaldın? Burada ultrasonik yakışıklı Titan TV Man'imiz var. Nedense kolu biraz üzgün. Ama seride ses veya renk falan olmadığı için yani diğerlerini kıyaslayacak olursak 4.5 ama iki boyutlu bir seriye göre bence 5'i hak ediyor veya 5.5'u. Yani ortalama bir şey diyecek olursak ben bu seriye 5 diyorum. Şimdi tekrardan iki boyutlu animasyona geri geldik. İlk izlediğimiz animasyona çok benziyor yani görüntüsü şu an arka plana falan. O yüzden merak ettim, bir başlatalım. Uçak inme sesi mi? G-Man? Titan TV Man? Yalnız güzel yapmışlar Titan TV Man'i. Wow! Galiba G-Man'i işlemiyor derken G-Man'i ne yapıyorsun lan? Ameliyat mı ediyorsun G-Man'i? Ne yapıyorsun? G-Man! No! G-Man'i şişlemişler. Yaşıyor mu? Ne oldu? Lan G-Man'i niye yakıyorsun? Cani misin manyak? Fake G-Man miydi yoksa? Ana Doofenshmirtz'ün mekan. Lan. Bir dakika, niye götürdüler onlar? Aa, Titan Kameraman, Titan şey Speakerman. Yalnız ben bu seriyi sevdim ha. İlk izlediğimiz kadar güzeldi. Ses efektleri biraz daha oturaklı olduğu için ben bu seriyi daha çok sevdim ve benim bu seriye puanım 8. Şimdi geldik günümüzün son videosuna. Videoya başlamadan önce demem gereken bir şey var. Eğer bu seri hoşunuza giderse ve ikinci bölümünü isterseniz videoyu 150 like geldiği gün bu videonun da yeni bölümü gelecektir gençlik. Ve ikinci diyeceğim ise şu, evet bir şey diyeceğim dedim ve şu an iki tane şey diyorum. Mesela siz beni sorgulamayın. Eğer sizin de böyle yapmış olduğunuz seriler varsa Discord kanalına katılabilir ve oradan bana bu serileri atabilirsiniz. Daha doğrusu sunucuya katıldığınız zaman adminlere sorabilirsiniz. Ben bu videoları nerede paylaşabilirim, nasıl video çıkabilir diye sorabilirsiniz. Adminler de size bu videoları paylaşabileceğiniz kanala yönlendirecek. Bilgilendirmemizi yaptığımıza göre son videoyu oynatalım.
Wow, bir dakika. Astro Toilet'te olan fight yapmış. İlginç. Oha! G-Man niye bu kadar yaşlı gözüküyor? <laughs> Wow! Aha! İşte şimdi başlıyor. Bang! Lan! Ne oluyor? Lan! G-Man! G-Man niye bu kadar geç gülüyor? <laughs> Yalnız yüz mimikleri baya güzel olmuş. Lan adam <laughs> ırk değiştirdi. <laughs> Juggernaut gelecek mi? Juggernaut! Evet! Dostum bu tuvalet fazla havalı. Tut bakayım. Boom! Aha! Nereye kaçıyorsun yeğen? Piu! Bayağı iyiydi bu arada o kısım. Aslında bir dakika, bu sahnede lan! Titan T-Man'in şeyi niye yeşil lan? Kırık ekranı. Öyle kaçarsın işte. Lan! <laughs> Titan Speakerman de peşinden gidiyor. Güzel detay. İşte o efsane bir sahne geliyor ha. İşte bu! Seriyi ben bu arada bayağı sevdim. Bu seriye puanım 8.5 ile 8 arası bir şey. Ama arka planı falan sen çizdiysen gerçekten bayağı emek vermişsin. Bu yüzden eline sağlık bu arada. Bu arada bütün herkesin eline sağlık. Hepiniz gerçekten elinizden geldiğince çok iyi şeyler çıkarmışsınız bu arada. Bayağı sevdim serilerinizi. Eğer ki bir gün bu seriye 20 bölüm falan veya 10 bölüm devam edersek seri boyunca bir kez de olsun DaFuq kadar veya Don Studio kadar kaliteli animasyon yapabilen birisini görmek isterim. Yani onlar kadar güzel dediğim böyle biraz daha akıcı animasyonlar yapıyorlar ya, mesela nasıl diyeyim. Yani Don Studio biraz daha sinematik yaparken bizim DaFuq Boom biraz daha bir noktaya odaklı yapıyor. Yani o ikisinin tarzında bir animasyon yapabilen olacak mı acaba merak ediyorum ama 3 boyutlu olarak, 2 boyutlu olarak gerçekten çok başarılı animasyonlar var. 3 boyutlu olarak da zaten elinizden geldiğince en iyi şekilde yapmışsınız. Yani en iyi şekilde yapılmış. Bir de ben zannetmiyorum ki DaFuq tek başına yapsın. Yani ufak da olsa bir yardım alıyordur. Yardım dediğim animasyon yapma konusunda değil. Ses efektleri olsun veya bilmiyorum başka konular olsun.
Mesela modeller olsun özellikle, çünkü belirli materyali kullanıp yeni modeller ortaya çıkarmak gerçekten uğraştırıcı bir şey. Ve zannediyorum ki DaFuq kazandığı paranın belirli bir kısmını bu tarz şeylere harcıyordur. Eğer harcamıyorsa DaFuq artık bilmiyorum nasıl bir manyaksa. Gerçi adamı ben bir gün boyunca CPM kullandığını görmüş birisiyim. Belki de bu tarz şeylere para harcamıyor olabilir. Her neyse, son olarak da kanalımıza katıl özel arkadaşlarımıza gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bugünlük dediğim gibi bu kadar olsun gençlik. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.